Sakinleştiniz mi?
Sakinleştim hocam, sağ olun.
Deniz Bey, sizi sigarayı bırakmanız için daha önce çok uyarmıştım.
Uyarmıştınız hocam, dinlemedim. Şimdiki aklım olsa asla sigara içmezdim.
Artık çok geç.
Yani yapabileceğim yani hiçbir şey yok mu? Bir şansım yok mu hocam? Elimden geleni yapacağım, söz veriyorum size.
O şansı size çok verdim. Defalarca.
Ne yapabilirim?
Yapabileceği hiçbir şey yok. Ailenizle vedalaşın.
Ailemle vedalaşmamı istiyorsunuz.
Maalesef.
Baba bizi neden bıraktın? Hep bu lanet sigaranın için. Şimdi mutlu musun? İç o zaman.
Önümde iki seçenek vardı. Sigara içmek ya da içmemek. Ben içmeyi tercih ettim. Hiçbir zaman bırakmaya çalışmadım. Denemedim. Cesaret edemedim. Çok büyük marifetmiş gibi sigara içmeye devam ettim. Bir sigaram bitti. Bir sigara yaktım. Aslında kendimi yaktım. Ailemi yaktım. Ve yolun sonuna geldim.